Herkese merhaba. Ülkemizde son günlerde en büyük gündem para. Aklanmaya çalışılan kara paralar, borsa, hisse senetleri, faiz oranları, fonlar ve fon olmayan fonlar. Yetişkinlerin gündemine paralel olarak çocuk ve gençler de paraya odaklandı. Üstelik kolayca paraya ulaşma hevesine kapıldılar. 10 yaşındaki çocukların gündeminde dropshipping, YouTuber'lık, TikTok fenomenliği var. YouTuber olma hevesi, beğenilme arzusu, TikTok fenomenliği olduğu gibi kabul edilme ile bağdaşabilir. Fakat biz bu podcast'te para kazanma arzusu yönünden ele alacağız. Çocuklar para kazanma durumuyla ne zaman karşılaştı diye düşündüğümde ilk aklıma gelen işe giden anne babası ardından ağlayan çocuklara söylenen sözler oluyor. Mama parası kazanmaya gidiyorum. İşe gitmezsem sana nasıl oyuncak alacağım, nasıl elbise alacağım? Bakım verenler iş ve uğraşlarını topluma katkı sağlama, kendilerini gerçekleştirme bakımından değil, para kazanma bakımından lanse ettiler. Yine küçük yaşlardan beri almaya sınır koymak için paramız yok, alamayız dendi. Çocuklara bu ihtiyacımız değil, buna ayıracak paramız yok gibi şeyler söylenmedi. Faturalardan haberdarlar. Zamlar ve enflasyon gündemde. Bir danışanım Marmara Pedagoji'de oda değiştirirken ışığı söndür Elif abla demişti. Ben küresel iklim değişikliği açısından bir bakışı olduğunu ümit etmiştim. Fakat hemen ekledi. Faturası çok geliyor. Çocuklar ailelerinin okul ve kredi ödemelerinde zorlandıklarını görüyorlar. Tüm bunların üzerine de çok çalışıp eve tahammülsüz şekilde gelen anne babalarını görüyorlar. Ailelerin pratiğinde ise daha çok çalışıp daha iyi bir ev, araba satın alıp daha farklı bir sosyoekonomik, sosyokültürel düzeye geçme, daha rahat bir yaşam sürme gibi bir çaba var. Ailelerini de örnek alıyorlar. Öte yandan çocukların ve gençlerin çok sıkıştırıldığını gözlemliyorum. Ders başarıları elde etmek için aşırı çaba sarf etmeleri gerekiyor. Her yanları ödevler. Ödevlerden dolayı yaşamlarına bir anlam yaratmakta zorlanıyorlar. Yine bir danışanım küfe gibi çantasını omzundan yere bırakırken <sighs> tüm bu derslerin, ödevlerin arasında ben neredeyim? Kendimi ne zaman tanıyacağım diye serzenişle sormuştu. Ödevler, sınavlar, sorumluluklar, başarılı olma kaygısı. Maalesef akademik sistem çocukların öğrendiğini değerlendirme yerine değerlendirmede sorulacakları öğrenmek gibi bir kanalda işliyor. Küçük yaşlarda ailenin çocuğun her istediğini sunması, çocuğun her oyunda kazanmasına izin vermesi, yaşına uygun sorumlulukların verilmemesi bugün hayatlarında bir sorun daha yaşamalarının altyapısını oluşturdu diyebiliriz. Şimdi yaşadıkları bu türden sorunlar nedeniyle benlik algıları ve gerçeklikleri arasında bir ayrık oluştu. Bunu narsistik kırılma olarak da ifade edebiliriz.
Bu kırılmayla çocuklar sanal aleme kaçtılar ve yetişkinlerden daha iyi kavradıkları oyunlar içinde kendilerinin ideal benliklerini depoladıkları karakterler yarattılar. Bu karakterlerle birçok ödül kazanıyorlar, para topluyorlar, onlarla kendilerindeki eksikleri tamamlayarak anlam yaratma, güçlü olma, daha uygunu güçlü hissetme peşindeler. Yani sanal alemdeki karakterlerini topladıkları altınlarla giydiriyor, modifiye ediyor, güçlendiriyorlar. Karakterlerini güçlendirmek için daha fazlasına sahip olması gerektiği gibi bir anlayış da oluştu. Kazandıkça mutlu hissettiler, mutluluk hormonlarının müptelası oldular. Yani kazanma, başarma, daha fazlasına sahip olma hırsı hem aileler hem oyunlar tarafından empoze edildi. Bu da günlük yaşamlarına yansıyor. Çünkü hissetmekte oldukları narsistik kırılmadan şikayetçiler. Daha fazla oyun oynayıp hesabını yükseltip satmak, turnuvalara girip para kazanmak, dropshipping yapıp, YouTuber olup, TikTok fenomeni olup hem itibar kazanmak hem de para kazanmak peşindeler. Öte yandan ailelerin iletişim kurarken çocukların güçlü oldukları şeyler yerine eksik oldukları şeylere odaklanmaları, eksikliklere dair geri bildirimler vermeleri çocuk ve gençlerin kendilerini eksik hissetmelerine bir etken olarak düşünülebilir. Kimi danışanlarım sınav sonuçlarından şikayetçiler. Notlarını sorduğumda 90'ın üzerinde cevaplar alıyorum. Aileleri kazandıkları 90'a değil, kazanamadıkları onun nedenlerini araştırıyorlar. Bolca akıl veriyorlar. Onlar da bu yaklaşımı kendilerinin eksikliği olarak algılayıp eksikliği tamamlamak için daha fazlasını kolay yoldan kazanma çabasına girmekteler. Çoğu cevap anahtarından ödev yapmakta. Bu kadar çabayla kazanılan 90'lı notlar ne öğretmenleri ne de aileleri tatmin etmiyorsa kendilerine daha kolay ve eğlenceli itibar kazanma yolları aramaya başlamaktalar. Bazıları da içlerinde hissettikleri eksikleri satın aldıkları dışsal şeylerle doyurma eğilimine gitti. Daha çok ihtiyaç, daha çok eksikliğe tahammülsüzlük, daha çok kaybın yasından kaçış, daha çok maddeye verilen önem ama eğlenceli, emeksiz veya burun oynatarak. Hırslılar da kazanmaya alıştırıldılar. Hırs, hedef, motivasyon kavramları istersen yaparsın, kafaya koyarsan yaparsın, sen istersen yapabilirsin söylemlerine pek aşinalar. Tabii aile bütçesine katkıda bulunmak amacıyla da para kazanmak isteyen çocuklar var. Para günümüzün gerçeği de olduğuna göre çocuklarımızın parayla sağlıklı bir şekilde nasıl ilişkilenebileceği konusunda beyin fırtınası yapalım. Pek çok ekonomistin de söylediği gibi para sahibi olmak istiyorsak öncelikle harcamamalıyız. Yani biraz tutumlu olmayı ve bazı oyuncakları almak yerine yapmayı onlarla birlikte keşfedebilirsiniz. Yeniden kullanım için eski oyuncaklarını satmak, eski kitaplarını satmak, yaptığı incik boncuk oyuncakları tanıdıklarına satmak, yani üretip ürettiklerini aslında paraya çevirmek, Fiyat karşılaştırmayı öğretmek, daha ekonomik olanı bulmaya çalışmak gibi yollarda denenebilir. Hayatta paradan daha önemli şeylerin olduğunu hatırlamak ve aşılamak dileğiyle. Lütfen bu podcast'i kulak vermesini istediğiniz kişilerle paylaşın. Hiçbir çocuk arkada kalmasın. Hoşça kalın.